Göre çok ters.
Sizin hani o anlamda diliniz keskindir zaten, değil mi?
Benim çok keskindir duruşum. Bana çok şey kaybettirip çok şey kazandırmıştır yalnız. Hani müthiş bir saygınlık kazandırmıştır. Hiç de değişmeden geldiğim için. Ne kaybettirmiştir? Para kaybetmiştir. Canım sağ olsun, öyle bir paraya da ihtiyacım yok zaten.
Peki zafer işareti için ne düşünüyorsunuz? Yapılır mı, yapılmaz mı? O anda duygusallık mı, yoksa bilinçli olduğunu iddia eden var?
Ee, herhalde belki bilin, yani ben ona öyle gerçekten yapılmış mı? Siz bunu...
Yapılmış bir, bir, bir zafer işareti yapmış, evet, çıkarken.
Ha.
Kısa bir zafer
Yani şöyle bir şey söylemiş olabilir. Hani e, evet siz beni protesto ettiniz ama bu taraftaki insanlar da beni taltif ettiler. Belki onun içindir. Yani oh olsun sizin gözünüze gözünüze Kürtçe söyledim. Böyle bir şey olmaz. Aynur böyle bir kız da değil zaten. Yani tanıyorum. Ee, çok özel bir sesi olan, ben onunla övünüyorum yani.
Çok güzel bir sesi var, evet.
Yani Türkiye'den çık, ben o, o şarkı söylerken tüylerim diken diken acıyor yani artık kollarım falan. Yani öyle bir sese sahip olduğumuz için aslında hani ister Kürtçe söylesin ister İbranice, ki ben bir sürü düşman dilde Türkiye'ye göre düşman dillerde bugüne kadar çok şarkılar söyledim.
Düşman değil tabii, tabii değil mi?
Ee, ama hep şunu söyledim başlarken. Yarıya yarıya mesela yarı İbranice, yarı Türkçe, yarı Rumca, yarı Türkçe söyledim ki şunu söylemek için şarkılar kardeştir. Müziğin siyaseti olmaz. Şarkılar kavga etmez, siyasetçiler kavga eder ve provoke ederler diye.
Şimdi oradaki, oradaki tepkilerden bir tanesi de niye bir tane daha Türkçe söylemedi, hani yarım yarım diye.
İşte ben de diyorum ki ne biliyorlar? Üçüncü şarkıda bunu yaptıklarına göre hani mecbur değil dediği gibi. Ama nereden biliyorlar belki bir şarkının bir yerine böyle güzel bir e, dörtlük koymayacağını? Hani nereden biliyorlar yani?
Ne düşünüyorsun zafer işareti için?
Ee, e, beni sahneden e, kovmadınız, ben muzafferim e, işaretidir bu. Ben de olsam o işareti yaparım. Yani bu e, şey anlamına gelmez. İşte ne bileyim burada ölen askerlerle ilişkilendirilecekse bu, bu, bu saçmalık. Ama sonuçta e, bir güruh orada e, bir sanatçıyı ve ürkek bir sanatçıyı sahneden kovmuş. Yapacağı tek şey size karşı ben muzafferim duygusunu yaşatmaktır.
Ürkek bir sanatçı gerçekten.
Evet. E, Ahmet'e ne yapıldı biliyorsunuz.
Evet, bunu yapmalı. Bence eğer yapılmışsa bu budur.
Ahmet Kaya'ya ne yapıldığını biliyorsunuz.
Bu şimdi ben buna ilgili evet bir şey daha söylemek istiyorum.
Yani
İşte biliyorsunuz bir e, Sivas hadisesi oldu. Evet. otuz yedi tane sanatçı yaktılar.
Evet.
Ahmet Kaya hadisesinde benzer bir şeydi ve Allah korusun burada da aynı şey olabilirdi.
tabii. Tabii.
E, şimdi Ahmet Kaya hadisesinin üstünden on yıl geçtikten sonra bu ülkenin Cumhurbaşbakanı çıktı. Ahmet Kaya ile ilgili neredeyse devlet düzeyinde bir özür diledi. E, mesela işte ismi e, konuşmalarda geçti, mecliste geçti. E, ben başbakandan aynı duyarlılığı aynı içinde beklerdim.
Aynen.
Yani
Evet.
Ben de beklerdim.
Bir açıklama gelmesi
bir daha bir daha bir daha bu
Kesinlikle.
gerekiyordu, evet.
Hiç kimseden.
hadiselerin tekrarlanmaması için. Hı hı. Çünkü e, e, bu tür e, E, kitle çok tehlikeli bir kitledir.
Şimdi onu söylemek lazım Muhsin. Mesela diyorlar ki bana da niye daha fazla üzerinde duruyorsun? Bir grup işte kendini bilmez. Şimdi ben öyle bakmıyorum çünkü buna tepki vermemiz lazım ki.
Hayır, öyle bir şey yok.
E, çünkü daha önce Sivas'ta yaşananlardan tut da e, Ahmet Kaya'ya yapılanlara kadar bir de suskun kalabalık var ki bence çok rahatsız ediyor beni o.
Tabii. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Özür dilerim, sözünü kesiyorum.
Lütfen rica ederim.
Ee, bu düzeydeki insanların yaptığına bir bakar mısınız? Ya cahil insanların olduğu bir yerde Aynur'u yakalasalar, hani ne olacağını ne bilebiliriz yani.
Evet, evet.
Tabii. Bu korkunç bir hedef göstermedir yani.
Bir de kendimize sormamız lazım.
Bu, bu çok ağır bir şey.
Bütün bu saydığımız günahlarda birileri yaptı o günahları. Peki biz ne yaptık diye sormak lazım.
Ama Balçiçek şöyle bir şey var bana göre, bana sorarsan.
Hani
Şimdi Ahmet Kaya hadisesinde biliyorsun toplumun basireti bağlandı. Yani e, neredeyse e, gazeteler e, bu işin içine e, üstüne körükle gittiler.
çok fenaydı.
E, aydınlar mesela onun mahkemesine gitmedi. İşte yarın Aynur için hepimizin içinde bulunduğu bir e, organizasyon yürüyüş düzenliyor.
Hepimiz, evet.
E, o mahkemesine bile kimse gitmedi. Ben de dahil olmak üzere hiçbirimiz gitmedik. Yani e, böyle bir basiret bağlanması oldu.
Niye gitmedin Muhsin Ahmet Kaya'ya mesela?
E çünkü nasıl bir şey oldu biliyor musun? Ahmet Kaya meselesinde çok fazla e, Hürriyet Gazetesi ertesi gün e, o manşetle çıkınca bir anda böyle hani Ahmet Kaya'nın yanından geçmek bile ölüm tehlikesi olarak öyle bir
Bay Şeref.
Bir şey sorabilir miyim?
ideolojik şey al, e, şey yapıldı.
Yani unutmamı bağışla.
Lütfen.
Ahmet Kaya'nı, Kaya'nın bunu dillendirdiği güne kadar bu pek dillendirilmiyordu. İlk kez Ahmet Kaya böyle açıktan dillendirdi. Biraz da öyle bir, hani o zaman böyle bir şaşkınlık oldu. Şimdiki aşılı insanlar.
Tabii şimdi mesela neredeyse bütün gazeteler karşı çıkıyor.
Siz o gece yoktunuz orada değil mi? Var mıydınız?
Nerede? Nasıl olabilirim? Ben zaten, hayır ben zaten ödül törenlerine falan gitmem, ödül almaktan nefret ederim, yarışmalara gitmem, jüri olmam.
Hayır, belki de hani e, olabilir.
<laughs> Böyle prensiplerim vardır. Yani hiç sevmem öyle geceleri.
Hı hı hı.
Yani her seyrettiğimde de çok üzülmüşümdür.
Ama bu, bu çok önemli. Bak diyor ki mesela hani çok önemli bir kalem, duyarlı, artı hani bölgenin çocuğu tabiri caizse gitmedim diyor.
Ama ben yazı yazdım ve bunun için özür diledim.
Evet, evet.
Yani basiretin bağlandı diye ben e, tabii tabii ki tabii ki
Hayır tabii tabii işte o basiret bağlanması önemli çünkü o hepimizin ruh halini anlatıyor belki de. O ruh haline sokmayalım diye insanları bu, bugün Aynur Doğan konuşuyoruz hala.
tabii yani aynı şey Hrant Dink için de. Yani biz Hrant Dink'e öldükten sonra sahip çıktık.
Evet.
Yani Aynur'a da neredeyse Allah korusun.
Maalesef.
Yani ondan sonra mı sahip çıkacağız?
Allah korusun.
E, Aynur Doğan'ı ben çok istedim konuk almak.
Ee, onun için, onun için hayır yani bunu bunu
Yani mümkün değil çünkü çekiniyor haklı olarak.
Haklı.
bunu mutlaka hükümet düzeyinde yani Başbakan, Kültür Bakanı, e, buna bağlı bir sürü insan yani çıkıp hakikaten de bir daha da bu tür hadiselerin tekrarlanmaması için ki biz birlikte yaşamaya mahkumuz.
Kesin.
Böyle bir şey yok. Yani e, istesek de ister Türkler de istese, Kürtler de istese birbirinden ayrılmak da istese bu mümkün olmayan bir şey. Dolayısıyla da e, birbirimize katlanmaktan başka yolu, yolu yok.
Hatta şöyle bir şey, sadece iktidar değil. Sadece iktidar da değil.
Birbirimize katlanacağız.
Yani bütün partilerden insanların birleşip,
Kemal Kılıçdaroğlu söyledi bir şey mesela. O bir e, bir şey söyledi, evet.
Evet, onu duymadım ama iyi, bravo.
Kınadı.
Hayır yani şöyle bir şey, yani çeşitli, hani sadece o A K P, o bilmem C H P gibi değil de insan olarak çeşitli katmanlardan insanların böyle bir deklarasyon yayınlaması çıkıp biz bunu çok kınıyoruz, böyle şeyler artık ülkemizde olmamalı, bunlar tekrarlanmamalı diye ben çok bekledim.
Ama işte al, algıyı değiştirmek gerekiyor. Kürtçe eşittir terörün dili gibi bakmaya Tabii.
Bekledim yani.
başladığımız zaman veya Aynur, işte Aynur Doğan'a karşı şehitler ölmez bir Kürtçe aşk şarkısı söylüyor.
Bunun sonu yok ki, o zaman bitmez bu terör.
Ona karşı.
Ayrıca da şu, şu hareket de Churchill'in hareketidir yani.
Ha.
Evet.
Bu da Churchill'in hareketidir benim bildiğim.
Ee, peki bir nefes alsak, siz bize böyle bir aşk, siz bir aşk şarkısı söyleseniz olur mu?
Ben bir aşk şarkısı söyleyeyim.
Siz biliyorum söylemiyorsunuz genelde ama beni kırmadınız.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Hani böyle bir lezzet katalım diye.
Peki.
Siz, siz, siz çok özelsiniz bütün Türkiye için gerçekten de.
Peki, teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Olur mu?
Memnuniyetle. Hep bir şeyi unutmuş gibi, gülü dalda kurutmuş gibi, yeni yetme çocukmuş gibi, öyle gezerim, öyle gezerim, ayrılığa dayanamam. Hep bir şeyi unutmuş gibi, gülü dalda kurutmuş gibi, yeni yetme çocukmuş gibi, öyle gezerim, öyle gezerim, ayrılığa dayanamam. Ağlarım için için, dertlerim biçim biçim, hepsi başım üstüne lakin ayrılığa dayanamam. Ağlarım için için, dertlerim biçim biçim, hepsi başım üstüne lakin ayrılığa dayanamam. Yolu buldum, izi kaybettim, ben oldum bizi kaybettim. Esas Da gizi kaybettim, öyle gezerim, öyle gezerim, ayrılığa dayanamam. Yolu buldum, izi kaybettim, ben oldum bizi kaybettim, esas da gizi kaybettim, öyle gezerim, öyle gezerim, ayrılığa dayanamam. Ağlarım için için, dertlerim biçim biçim, hepsi başım üstüne lakin ayrılığa dayanamam. Ağlarım için için, dertlerim biçim biçim, hepsi başım üstüne lakin ayrılığa dayanamam.
Ağzınıza sağlık gerçekten de. Keşke biz sussak da Leman Hanım bütün programda şarkı söylese hakikaten de.
Teşekkür ederim. Benim bu siyasi konuşmalarım her zaman mesleğimin önüne geçmiştir, itiraf ediyorum.
Öyle değil mi? <laughs> Peki demin bahsettiniz, dediniz ki ben çok dilde şarkı söyledim. Zaman zaman hani tabiri caizse düşman dillerde bile şarkı söyledim.
Evet. Tabii.
Şimdi tabii ki sözlerini anlamak çok güzel. Ama zaman zaman hiç anlamadığım, sözlerini hiç bilmediğim dillerdeki şarkılar bile beni çok duygulandırır. Bu da sanatın gücü herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Bunun dili olmaz ki zaten.
Hı hı.
Yani şimdi tekrar konuya döneceğim ama üzülerek dönüyorum.
Lütfen, hayır, lütfen, evet.
Unuttuğum, yani söyleyemediğim için söylüyorum.
Yok. Lütfen, buyurun.
Caz müziği ezilmişlerin müziğidir.
Ha, zaten. <laughs>
Oradan çıkmıştır. Yani biliyorsunuz köle Afrikalıların getirdikleri o pamuk tarlalarında oradan işte Amerika'ya, oradan Avrupa'ya atlamış ve özgürlük, sınırsızlık, dil hatta yoktur çoğu, yani klasik cazın haricinde şimdi kuzey cazı şu bu Afrika'da neler var caz müziğinde sözel dedi, söz de yok yani.
Hı hı.
Artık o kadar evrensel bir müzik biçimi ki oraya gidenler acaba nasıl bir caz dinleyeceklerini e, e, tahmin ederek gittiler.
<laughs> Tahmin evet.
Yani ya, ya anlamıyorlar yani.
Yani onuncu yıl marşını dinlemeye gitmemişler.
Yani caz nedir, e, tarihçesi nedir, nereden çıkmış, niçin caz? Yani öylesine eğlenmek için yazlık sinemaya gidip çekirdek mi çitlemek için gittiler acaba diye düşünüyorum. Bu sözlerimden ötürü ben de yarın okumuyorum gerçi ama bir yerlerde güzel küfürler yiyeceğim biliyorum.
Küfürler değil ama gayet güzel mailler geliyor, merak etmeyin.
Yani hayır, şunun için söylüyorum. Yani bana inanırlar genelde, sahiciyimdir çünkü. Hani hiçbir zaman bir tarafı tutarak konuşmam. Bu adalet duygusu yüzünden. Yani sanatın bu biçimde yara alması beni çok üzüyor gerçekten, dilin. Çünkü ben bir dil manyağıyım, böyle artık bu tabirle söyleyeceğim. Çocukluğumdan beri Aklınıza gelebilecek bütün dillere. Yani Türk, Türkiye'de ilk Fado'yu ben söyledim.
Hmm.
Hani hiç kimse Fado nedir bilmiyordu. <clears throat> Fado da mesela Amalia Rodriguez aman Franco'cu diye zamanında o da çok eleştiri almış. Yani işte bunlardan dolayı müzik ya da sanat, yani heykeli de yıktılar yani bu ülkede biliyorsunuz insanlık anıtını şakır şakır yıktılar yani gözümüzün önünde.
Hangi diller, hangi hangi dillerde söylediniz Leman'ın? E, tabii. Gözümüzün evet. önünde.
Şimdi diyorsunuz ki hani şimdi gene, gene geliyorum şeye, hani biraz da nefes alıyoruz. Nasıl bir nefestir ki bu böyle gözümüzün içine baka baka? Yani olmaz yani. Olmaz böyle bir şey. Olmamalı. <laughs> Neyse ben susayım.
Ha, ha, <laughs> yok yok estağfurullah. Hangi di- dillerde şarkı söylediniz?
Çok dilde şarkı söyledim ama bunu ben övünmek için söylemiyorum.
Hayır, bence çok hoş yani.
Benim çok hırsız bir kulağım var. <laughs> Çok iyi e, telaffuzum var ve söylediğim her dildeki şarkının anlamını bilirim.
Hmm. Dile yatkın olmak diye bir şey var değil mi?
Çok uğraştım. Dile yatkın olmak, evet.
Tabii.
Bunda çok başarılı olduğumu itiraf ediyorum yani. Ee, çok doğru yerlerden, gerçek e, o dilin sahiplerinden öğrendim. Ee, ve de bunun bana şöyle bir faydası oldu. Evet ben Yunanca çalışamadım ama şarkı yüzünden oraya gidince derdimi anlatabiliyorum Yunanistan'a gidince.
En azından diyorsunuz.
Yani işte dediğim gibi Kardak meselesi olsa biz bugün mesela ben ne zaman Kıbrıs'ta Yunanca şarkı söyledim.
Evet.
Bayağı Seferis'in, Theodorakis'in şarkısını söyledim. Ee, yani Kardak meselesi ya da bu gibi bir şey olsa muhtemelen benim de başıma domates atacaklardı.
Şimdi ana dil tabii çok farklı, yeri de farklı. Sonuçta e, hissettiğiniz şey ya da ne bileyim sevgi dili derler.
Evet, tabii.
İşte anneyle çocuğun neyle düşünüyorsanız aynen.
Tabii. Neyle düşünüyorsanız. Tabii.
Onun dışında herhangi bir dil sizi heyecanlandırıyor mu Türkçe kadar? Çok söylediniz, e, o yüzden soruyorum.
Evet, İspanyolca çok dişi bir dildir.
İspanyolca. Hmm.
Yunanca çok dişi bir dildir. Ee, bu ikisini çok beğeniyorum. Doğu dillerinden e, Farsça çok müzikal geliyor.
Farsça.
E, Kürtçenin içinde çok galiba Farsçadan e, alınma sözcükler var. Onun için şarkılarda çok güzel tınlıyor.
O şiirsel bir şey var değil mi?
Şiirsel, evet. Ama Türkçe'de gerçekten edebiyat olarak, şarkı dili olarak olağanüstü yani.
Değil mi? Evet.
Gerçek hani iyi bir elden çıkarsa.
Evet.
Yani bilmiyorum ki çok dil çok güzel bir şey.
Bir de
Hepsi güzel. <laughs> Peki
Sadece
buna ek,
pardon.
ben kuzey dillerini
ekleyeceğim bir şey var.
<laughs> Lütfen.
Evet.
sevmiyorum galiba.
Hangisini?
Yani İsveç, Danimarka, işte o İskandinav dillerini.
Almanca.
Almanca'da Schiller okumak için, Goethe okumak için isterdim doğrusu bileyim.
Ha.
<laughs>
Şimdi e, Aynur'dan Türkçe e, okumasını isteyen arkadaşlara e, bilsinler diye söyleyeceğim.
Evet.
E, Türk halk müziği e, Kürt sanatçılarının e, neredeyse uhdesinde. Yani bakın işte Nuri Sesi Güzel, yani ne kadar star var. Nuri Sesi Güzel'den tut, Mahsun Kırmızıgül'den tut, işte e, İbrahim
Hmm.